Türk Eğitim Derneği bir sivil toplum örgütü. Biz bir özel okul değiliz, bir özel okul zincir okullar birlikteliği de değiliz. Türkiye'nin şu anda en etkin sivil toplum örgütüyüz. Dolayısıyla bugüne kadar yaptığımız bütün çalışmalar Türkiye bazlı, özel okul bazlı değil, Türkiye bazlı oldu. Maalesef ülkemiz dünyada, O E C D ülkelerinde okullarını en uzun kapatan ikinci ülke. Avrupa'da bilim insanları yetersiz olduğu için hiç ilkokulları ve anaokullarını kapatmadılar, sokağa çıkma yasağı varken. Fakat ne hikmetse bizim ülkemizde okulları kapatmayı sıfır risk mantığı içerisinde kabullendik.
Cumhurbaşkanlığı Eğitim Politikaları Kurulu Üyesi ve Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu Samsun Kent T V'ye konuştu.
Bizim düşünce kuruluşumuz TEDBEM, dünyadaki bütün sağlık örgütlerini, O E C D, Dünya Bankası gibi örgütleri haftalık olarak takip ediyor. Ve biz hem Milli Eğitim Bakanlığımızda hem benim Cumhurbaşkanlığındaki olan görevim dolayısıyla Cumhurbaşkanlığında bunları sürekli aktarım yapıyoruz ki Türkiye'de çocuklarımızın geleceğiyle ilgili sorun yaşamayalım. Birleşmiş Milletler'in çok güzel bir cümlesi var bir raporunda. Diyor ki bir bireyin sağlığıyla bir bireyin geleceği arasındaki dengeyi kuramazsanız bir neslin felaketine yol açarsınız. Tabii ki bizim ülkemizde fabrikalar çalışmalı, insanların evine ekmek girecek. Hayat mücadelesi veriyorlar. Tabii ki bizim ülkemizde turist gelecek ki döviz gelecek. Ama bunlar bugünü kurtarıyor. Sorumluluk geleceği kurtarmaktır. Eğitim bir grubun, bir görüşün, bir ideolojinin tatmin alanı olamaz. Eğitim bir millet ödevidir. Ancak eğitimle yirmi birinci yüzyılda savaşlar silahlarla değil beyinlerle yapıldığı için ancak eğitimle ekonomik sınıf atlayabiliriz. Ancak eğitimle dünyaya bize hükmetmesi yerine biz dünyaya hükmetebiliriz. Ancak eğitimle işsizlik oranlarımızı yukarıya çıkabiliriz. Ancak eğitimle genç işsizliği, çocuk işsizliği ortadan kaldırabiliriz. Ancak eğitimle lüzumsuz tüketim toplumu haline geleceğimizi üretim toplumu haline gelebiliriz. Bunun da tek yolu eğitimden geçtiği için üniversite mezunu olmaktan bahsetmiyorum. Çocuklarımızın sosyal adaleti eğitimde sağlayacağı düzenlemeleri yapmamız gerekiyor. Türk Eğitim Derneği okullarında bütün planlamalarımızı yaptık. Tabii sektör çok ciddi sorun gördü. Bizim hiçbir okulumuzda öğretmenlerimiz maaşını bir kuruş eksik almadı. Sadece kısa çalışma ödemesi değil, tam maaşlarını aldılar. Bizim öğretmenlerimiz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her öğretmen gibi ciddi fedakarlık gösterdiler bu süreçte. Onlara bütün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki öğretmenler gibi teşekkür etmek istiyorum. Çünkü alışık olmadıkları bir şey yapmaya çalıştılar.
Pehlivanoğlu uzun bir aranın ardından başlayacak olan yeni eğitim döneminde öğrenciler için neler yapılması gerektiği konusunda açıklamalar yaptı.
Bugün, bugün için on beş yaş altında ciddi risklerle karşı karşıyayız. Bu telafi süreçlerini çok düzgün bir şekilde toparlamamız gerekiyor. Bugüne kadar yaptığımız isteğe bağlı telafiydi. İsteğe bağlı telafi olmaz. Çünkü bu çocukların psikolojik ve sosyal kayıplarını, bu çocukların akademik kayıplarını telafi etmezsek başarısızlığa mahkum olacağız.
Dolayısıyla dünyanın her tarafında yapıldığı gibi sınıf bazlı telafi değil. Biliyorsunuz bizim ülkemizde de birleştirilmiş sınıflar var. Sakın yanlış anlaşılmasın, Finlandiya'da da var. Yani bu bir geri kalmışlık şey değil, bu bir nüfus projeksiyonuyla alakalı bir şey. İster özel okul olsun, ister devlet okulu olsun, hepsi birleştirilmiş sınıftır. Ve bizim öğretmenlerimiz birleştirilmiş sınıf yönetme kabiliyetine haiz değiller. Dolayısıyla bu takviyeleri e, yaparken sınıf bazlı değil, kazanım kaybı bazlı yapmamız gerekir. Biz TED okullarında bunu yapıyoruz. Yani bir, çocukların sosyal ve psikolojik eksikliklerini giderecek bir süreç yapıyoruz. Bugün Samsun okulumuzda da gördüğünüz gibi aşağı yukarı ders yok, oyun oynuyorlar, eğleniyorlar. İkinci yaptığımız şey, bugün e, yarın e, sınavı yapılacak. Bu yapılan sınav doğrultusunda çocukların bir buçuk yılda ne bekleyip de yapamadıklarını tespit ediyoruz. Sonra öğrenci bazlı bunu yapacağız.
Pehlivanoğlu, T E D kolejlerinde öğrenciler için hazırlanan eğitim sürecine değindi.
Biz kendi okullarımız noktasında hem aşı hem e, telafi programı ile ilgili bugün kamuoyuna açıkladığımız, Türkiye'ye yön vermeye çalıştığımız bütün çalışmaları yaptık. Bir, demin söylediğim gibi aşısı olmayanları okulumuza almayacağız. Eğer sağlık problemi varsa, gebeliğinin hamilenin ilk üç ayındaysa, üç aydan sonra aşı olabilir. Tabii ki bunları Covid testiyle değerlendireceğiz ki dün biliyorsunuz New York eyaleti P C R testini de kabul etmeyeceğini açıkladı artık onaylandıktan sonra. İkincisi, biz çocuklarımızın şu anda kayıplarını tespit ediyoruz. Belli kazanım sınavları yapıyoruz. Bu çocuklarımızın kayıplarını, bu çocuklarımızın kayıplarını zincir kazanımlara telafi edecek okul sonrası ve hafta sonu programlar ortaya koyacağız. Ama sınıf bazlı değil, kayıp bazlı bunu yapacağız.
Son olarak öğrenci başarısı ve mutluluk endeksinin paralel olmadığına değinen Pehlivanoğlu, bireyin geleceği mutluluğundan geçer dedi.
Velilerin şuna dikkat etmesi lazım. Ee, biz bazen anaokulları ile ilgili de ilanlar görüyorum. Siz çocuk görüyorsunuz, biz astronot görüyoruz diye. Ee, lütfen çocuklarının geleceklerini süslü lafların arkasında aramasınlar. Bireyin geleceği mutluluğundan geçer. Helikopter veli olup dokuz tip mizaçtan e, biri olan çocuklarını farklı bir mizaçta zorlamasınlar. Çünkü mutlu bir birey ancak mutlu bir gelecek ve mutlu para kazanmayı sağlayabiliyor. Bir üniversitemizin yıllar önce yaptığı bir araştırma var. Üniversite sınavının ilk binde kazananların yaşam başarısı yüzde yirmi sekiz. Mutluluk endeksi. Türkiye'yi akademik olarak iyi, e, ileriye taşıyacak çocuklarımızı belirlerken ama yirmi birinci yüzyıl gereksinimlerini sağlayacak öğrencileri yetiştirmeliyiz. Bu sadece akademik testle tost arasına sıkıştırılmış bir nesilden geçmiyor. Yani üniversite sınavı veya lise girişi sınavında yuvarlağın ortasını doldurmak için sınav baronlarının, insanların kolunda kalmış tek bileziğine göz dikmişlerin okulu kıymetsizleştiği sistemden çıkmak mecburiyetindeyiz. Okulun kıymetli olması lazım. Öğretmenin kıymetli olması lazım ve bütün yatırımımızı bu noktada yapmamız gerekiyor. Türkiye'de maalesef verilen diplomanın çoğu altındaki kağıttan daha değersiz hale geldi. Gelin hep beraber toplum olarak bunları değerli hale getirelim ki bizim çocuklarımız da bizim mezarımızın başında bir Fatiha okusunlar. Yoksa bu dünyada eğitimle uğraşanlar bu dünyadan bir Fatiha muhtaç giderler.